Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir dolandırıcılık hilesinden bahsedeceğim. Kulağınıza küpe olsun. Instagram'da araştırma yapıyorsunuz. Aslında başka yerlerde araştırma yapıyorsunuz ama Instagram'dan sürekli karşınıza çıkıyor. Ne alacaksanız hiç fark etmiyor. Telefon, tablet, bilgisayar, PlayStation, drone, ne alacaksanız fark etmiyor. Instagram'dan bu karşınıza sürekli çıkıyor. Instagram'da çıkan ürün de normal ürünün fiyatından oldukça düşük. Ve bu sizi birazcık cezbediyor. Fakat umduğunuz gibi değil. Mesela bir satıcıyla ulaştım. WhatsApp'tan direkt yazdım. İşte kadın bana fotoğraflarını, ürünün fiyatını, hatta pazarlık yapabiliriz falan dedi. Drone almak istedim. Ürün normalde 50 bin lira. Kadın yazdı 14 bin lira. İşte pazarlık yapabilirim. Aklınızdaki fiyat nedir? Anlaşabiliriz falan filan. Diyorum ki nerede oturuyorsunuz, yani yeriniz nerede? Diyor ki ben diyor Bursa'dayım diyor. Dedim yakınız dedim. Ben de dedim Eskişehir'deyim. Gelin alayım, aracım da var diyorum. Halbuki ben Eskişehir'de değilim, İzmir'deyim. Fakat kadına ulaşıyorum. Yani diyorum ki geleyim kontrol edeyim. Ürün diyorum sıkıntısızsa, sorunsuzsa alırım diyorum. Kadın diyor ki yok işte sahibinden de param güvende uygulaması var. İşte ben size ürünü göndereyim, siz oraya paranızı yatırın. İşte ürün size ulaştıktan 2 gün geçmeden işte kontrol edin, 2 gün geçmeden geri gönderin. Diyorum ki böyle bir şey gerek yok. Ben diyorum yakınım yani size. Çıkıp arabamla geleceğim. Ürünü kontrol edeceğim. Kadın beni engelledi. Yani neden böyle bir şeye gerek duyuyor? Yani ciddi bir satıcı olan, bu rakama, bu fiyata, bu ürünü satmak isteyen bir insan neden beni engellesin? İlla param güvende uygulamasını neden kullanmak isteyeyim? Yani kullanmak istemiyorum. Yani daha önceden bir arkadaşım bu olayla alakalı dolandırılmış. Ondan dolayı kulağıma küpe oldu. Sizin de kulağınıza küpe olsun. Bu tür satıcılara ulaştığınız zaman inanmayın. Eğer ki örnek veriyorum Isparta'da mıyım diyor. Siz deyin ki ben Burdur'dayım. İşte Ankara'da mıyım diyor. Siz de deyin ben Ankara'dayım. Bakalım o zaman ne olacak? Yani söyledikleri rakam çok düşük ama sizin için de büyük bir rakam aslında. Mesela drone için bana 14 bin lira dedi. Şu an asgari ücretin yarısından fazla bir rakam. O yüzden inanmayın. Bu tür şeylere, dolandırıcılıklara inanmayın. Kulağınıza küpe olsun.